Arsanın sadece bu kısmını alabilir miyim acaba?
Hepsini alabilirsiniz. Hepsini alabilir, hatta hayalinizdeki yaşama da kavuşabilirsiniz.
Nasıl yani?
Arsa ortağımla mümkün. Arsa ortağımda almak istediğiniz arsayı bütçenizi aşmadan almanızı sağlıyoruz. Peki sistem nasıl mı işliyor? Birinci aşamada öncelikle yatırımcılar yatırım yapmak istediği şehri ve bölgeyi belirler. Uzman ekibimiz tarafından bu talepler doğrultusunda arsa araştırması yapılır ve en karlı arsa bulunur. Ön taslak proje hazırlanarak sisteme yüklenir ve proje katılıma açılır. Yeterli katılıma ulaşan proje katılıma kapatılır. İkinci aşamada uzman personellerimiz binayı yapmak isteyen yüklenicilerle görüşmelere başlar. Anlaşma şartları önceden belirlendiğinden bu şartları kabul eden yüklenici bulunur. Her iki tarafı koruyan sözleşme noterde imzalanarak çalışma tamamlanır. Kısacası sizleri %100 kar garantisiyle arsa fiyatına villa, isterseniz dükkan, isterseniz ev sahibi yapıyoruz. Bu arada unutmadan sadece alırken değil, satarken de mümkün.